2023 arkadaşlar, 2023 tarihi bir dişi, üst düzey bir dişi, sıradan bir kuş değil. Yerli güvercin, yerli, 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 Türkiye'nin yerli güvercini. Vay maşallah, vay! Ne güzel bir dişi, kürenk dişi, kürenk dişi, üst düzey bir dişi. Zor bulunur arkadaşlar böyle bir dişi, zor bulunur. Rengi süper, fiziği süper, altı üstü temiz. Beyazlığı yok. Al direkt götür yavruya. Ha böyle yavrular çıkar 50 bin, 40 bin, 70 bin, 80 bin fiyatlar boyuna çıkıyor arkadaşlar. Fiyatlar boyuna çıkıyor arkadaşlar. İyi bir dişi, kralın kralı. Her kümeste yok böyle bir kuş. 20 tane kuşun çıkar, bir tane bunu besle. Böyle bir kuşun da yoksa boşuna kürek besliysen arkadaşlar. İyi. İyi bir dişi. 2000 lira, 1500 lira, 10 bin lira, 2200 lira. Vay maşallah vay. Vay maşallah vay. Arkadaşlar bu ayarda kuşunuz da varsa çift'i 20 bin, 30 bin lira hatta ben alıyorum. Böyle bir çütünüz varsa getirin, 30 bine de alıyorum. Haberiniz olsun, kimde varsa getirsin. Böyle bir dişi, böyle bir erkek getirin, 30 bine de ben alıyorum. Ey kuş bulamıyor. Pazar günü kuş bulamıyor. Görüyorsunuz zar zor gidiyor. İki katına da alıyor, size kuş getiriyor. Ey kuş bulmak zordur. Yeter ki böyle çıktı bir dişi. Erkek dişi. Allah razı olsun İsmail Soysal. Var olasın, sağ olasın, baş tacısın.
Vay be, internet gideceği zamanı buldu ya. Dur karışma.
10 bin lira Ensari'de. 10 bin lira Ensari'de var mı? Varsa getir. Varsa getirin arkadaşlar. Kimde hiç güzel kuş varsa getirsin. İlahi hikaye olmaz bu işler. Ama şimdi getirin paranızı hesabınıza atayım arkadaşlar. Hemen getirin direkt paranızı hesabınıza atayım. Hikaye olmaz bunlar. 10 bin lira Ensari'de. 10 bin lira, 10 bin lira geçse 30 bin lira, bir çift 30 bin. Dişi burada. Dişi burada. Bu dişi gibi bir tane de erkek. 30 bin liranızı alın gidin. Direkt hesabınıza paranızı atacağım. 10 bin lira var mı? 10 bin lira. 10 bin lira var mı? 10 bin lira. Getir bak.
Alayım.
10 bin lira. 10 bin lira Ensari'de var mı? 10 bin lira.
Odaklamaz ki. Odakladı.
10 bin lira var mı? Allah kuş güzel. Bu renkte, bu kafa renginde, bu vücut renginde. Normal bir kuş değil. Erkek önüne gelmiyor. Erkek güvendiğiniz bir erkek varsa getirin önüne bırakın.
Böyle hikaye olur mu? Sahne burada. Bırakın önüne 30 milyarınızı alın.
Bir de odaklan.
11 bin lira Hamza Gülser'de 11 bin lira. Ulan yine alsa benim Dicle'lim Hamza Gülser ancak alır.
Odaklan.
Senin Allah'ın sebep.
Odaklan iki.
Hem parayı veriyor hem alıyor. Hem iyisini satıyor hem iyisini alıyor. Senin Allah'ın sebep. Hamza Gülser.
Nereye gittin? Ha,
11 bin lira. 11 bin lira Hamza Gülser'de var mı? 11 bin lira. Kuşun kıymetini bilin arkadaşlar bilin. Ey kuş her zaman gelmez. Bir tane de bir tanedir. Böyle krem rengi birinci sınıf krem rengi kuş biraz zor bulunur. Biraz zor bulunur arkadaşlar. Kuş burada. 11 bin lira. Varsa elinize getirin arkadaşlar. Ya da getir Serdar Yavuz. 5 sefer yazıysan. Getir kuş buradadır paranı al. Bir de bize iyilik yapıyorsan ha Serdar Yavuz. Biz kuş bulamıyorsan hikaye yazıyorsan. Direkt getir paranı al. Sahne burada, millet buradadır. Kuşun bundan iyi oldu 30 milyarını al git. Vallahi ikide bir ne mesaj yazıyorsan. Getirsen bana 30 bine versen bundan bunun gibi Kemal'iden aşağı vermiyorum yani. Bana iyilik yapıyorsun ha ikide bir mesaj yazsın. Evet. Diyor ki yani 1 milyar 2 milyarlık kuştur da 10 milyara çıkıyor. Bu kuş 25 milyarlık kuştur arkadaşlar. 25 milyarlık kuştur. Ayak tüyü süper, rengi süper, fiziği süper, kelle, kenkü, altı, üstü her yeri güzel. Elinizde varsa getirin paranızı alın.
Birçoğunu
Hikaye yazmayın.
Dedim. Birçoğunu erkeğini bozuyor.
Ya bu kuş bir tane kuşun içine al. Yani yoksa bir tane iyi olan dünya birincisi. 11 bin lira var mı? 11 bin lira. 11 bin lira Hamza Gülser'de var mı? 11 bin lira var mı? O bu paraya da kalır arkadaşlar haberiniz olsun. 11 bin lira var mı? 12 bin lira.
Ben onları yapacağım.
Ha, arıyor bizi.
Kim? Kim?
Serdar Yavuz.
Kapat hele ya.
Sana numarasını verin bir ara bunu ya.
Ya
10 bin, 11 bin, 12 bin, 13 bin, 14 bin, 15 bin lira Hamza Gülser'de var mı? 15 bin lira güzel bir kürek dişi. Yerli kuş, yerli, yerli, yerli. Türkiye'nin yerli kuşu.
Odaklama almıyor.
15 bin lira var mı? 15 bin lira var mı?
Alıcı abiyi de çekeyim mi? Tamam. Hazırlıyoruz.
Brother.